Merhaba arkadaşlar, Go dersine devam ediyoruz. Şimdi bu dersimizde constant, typeless constant ve arithmetic operations konuları ile ilgili uygulamalar yapacağız. Şimdi ilk uygulamamıza baktığımız zaman dikkat ederseniz elimizdeki bir x rakamını kendisinden 10 çıkarıp yine x'e atıyoruz ve onun kısa yolunu yazmışız. Bu gösterimleri karşılaştırıp üzerlerine bir konuşacağız. Şimdi öncelikle tabii ki x'e bir değer vererek atamamız gerekiyor. Ne diyorum? X 50 olsun. Sonra ne yapıyorum arkadaşlar? Sonra x eşittir x eksi 10 yazıyorum. Sonrasında geliyorum. Şurada olduğu gibi hemen şuradan kopyalayayım. Fmt printf diyorum. Buradaki x değerimi ve veri tipini ne yapalım? Bir şöyle print edelim. Şurada klasörümüzün içerisine girip go run main.go dediğimiz zaman ne yapıyoruz? Herhangi bir şekilde bir şey görmüyoruz. Çünkü kaydetmedik. Kaydettikten sonra go run main go dediğimizden sonra bakın x 40 ve buradaki ifademiz de ne? Beklediğimiz gibi bir integer. Şimdi bunu arkadaşlar şu şekilde tanımlıyoruz biz. Buna şöyle yorum içerisinde assignment statement şeklinde tanımlıyoruz. Nasıl belirtebiliriz bunu? Şimdi bir işlem yapıp şu tarafı statement dikkat ederseniz, çünkü burada bir işlem yapıyoruz. Sonra ne yapıyoruz? Bu statement'ı, işlemi şurada görmüş olduğumuz değere assign ediyoruz. Yani atıyoruz. Şimdi buradaki assignment statement'ın başka bir şekilde daha kısa bir yazılışı var. Hemen şunu şöyle yoruma alırsak yukarıdakini yazalım. Geliyoruz, bu kez ne yapıyoruz? X eksi eşittir eksi eşittir 10 diyoruz. Kaydediyorum tekrar. Şurayı bir temizleyelim CLS ile. Go run main go dedikten sonra yine görmüş olduğunuz gibi x'imiz 40 ve veri tipimiz integer oluyor. Yani şuradaki ifade bize şuranın kısaltılmış şekli. Ancak bu arkadaşlar dikkat ederseniz bunu şu şekilde tanımlıyoruz. Buna da assignment operation ismi veriliyor. Neden? Burada assignment ve yani atamayı ve işlemi aynı anda yapıyoruz. O nedenle buna assignment operation işlemi deniliyor. Yani şu aşağıdakini yukarıdakinin kısa yolu şeklinde düşünebilirsiniz. Buradaki isimlendirme farkı ise önce yaptığımız burada çıkarma, sonra atama. Burada atama ve çıkarmayı aynı anda yapıyoruz ve sonuç bize aynı şekilde dönüyor. Bunu olduğu gibi diğer işlemler için de yapabiliriz. Hemen şu kısa yol üzerinden gidelim. Şunu şöyle alıyorum bakın. Şurada çıkarma değil de bu kez toplama üzerinden gidelim. Kaydediyorum. Sonucumuz ne olacak? Sonucumuz 10 ile toplanacak bu kez 60 ve integer şeklinde alıyoruz. Sonra bunu ne yapabiliriz? Şöyle çarpma şeklinde de yapabiliriz. Çarpma şeklinde yaptıktan sonra yine bu kez 500 ve integer şeklinde alacağız. Bunu bölme şeklinde de yapabiliriz arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Şuradaki değeri x'imiz 50 ya. 10'a böl. Ne oldu? 5. 5'i ata x'e, x burada 5 olarak görünecek. Go run main go dediğimiz zaman 500 görünüyor. Neden? Çünkü kaydetmedik. Kaydedip tekrar çalıştırıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi son şuradaki bölüm işleminde ne oldu? Sonucumuzu 5 olarak aldık. Yani şuradaki operasyonel işlemlerin, aritmetik işlemlerin daha doğrusu kısa yolunu da bu şekilde tanımlayabiliriz. Tamam, şunu şuradan şöyle yoruma aldık burayı. Gelelim ikinci örneğimize. Şimdi ikinci örneğimizde bizden ne istiyor? Burada açıklayayım size. Şimdi Kelvin derecenin Fahrenheit dereceye dönüşüm formülü var şurada. Ve bize diyor ki eksi 40 Fahrenheit derece kaç Kelvin derecedir? Hemen geliyorum bakın. Önce Fahrenheit derecemizi yazalım. Böyle örnekte olduğu gibi hani büyük harfle yazacağım. Fahrenheit dereceler genelde büyük harfle gösterildiği için. F diyorum. Neymiş bizim? Eksi 40'mış. Sonra geliyorum. Kelvin derecenin formülünü yazıyor burada. Kelvin'de diyorum ki arkadaşım neye eşit olacak? Şöyle parantez içerisinde koyuyorum. F eksi 32. Neden bunu parantez içerisine koyuyorum? Çünkü şuradaki ifadeye bir öncelik vermek için. F eksi 32 diyorum. Bölü 1.8 dedik. Artı 273 dedik. Kaydediyorum. Şurada hemen bir ne var? Burada bir hata alıyorum. Ne hatası alıyorum? Dikkat ederseniz diyor ki constant 1.8 truncated to integer. Şimdi bize diyor ki arkadaşım diyor şu bir integer.
Eksi 40 ile eksi 32 ne yapar? Eksi 76. Şimdi bu ifade ne oluyor? Bir integer. Sen buradaki bir ifadeyi, integer ifadeyi ne yapıyorsun? Şurada görmüş olduğun 1.8'e float bir ifadeye döndürüyorsun, tamam mı? Eyvallah. Ne yapabiliriz bundan? Kalkıp buna dikkat ederseniz type conversion yaparsam, yani şuraya float 64 yazdığım zaman ne olur? Float 64 yazıyorum. Kaydediyorum. Bu kez ne oldu? Şimdi tamam, şurayı float 64 yaptık. Burası float 64 oldu. Ne yapacak? Şimdi float 64'ü şuradaki bir sayıyla topladığımız zaman ne olur? Problem olmaz. Çünkü Go compiler ne yapıyordu? Şuradaki sabite buradaki float değeri olduğu için şu da floatmuş gibi davranıp ikisini işleme sokuyordu. Peki buradaki hatamız ne? Buradaki hatamız K'yı göstermememiz. Hemen şuradan kopyalayalım. Ctrl C ile geldim. Ctrl V şekilde yazdım. Şuradaki K'yı kaç Kelvin derece olduğunu bize göstersin. Kaydediyorum. Tamam, hatalarımız gitti. Go run main go dedikten sonra görmüş olduğunuz gibi K 233 derece ve veri tipi olarak da float 64 şeklinde gördük. Şimdi şuradaki toplamayı şurası dikkat ederseniz ne oldu artık? Float bir ifade oldu. Float bir ifade ile şuradaki 273 nasıl toplanıyordu dikkat ederseniz? Bu neydi? Bu kendi başına bir constant'tı. Typeless constant'tı dikkat ederseniz. Go ne yapıyor? Bunun diyor bir tipi yok. Benim şurada yaptığım işleme göre bunun bir tipe ihtiyacı var. Ne olması lazım bu işlemi yapabilmek için? Hemen float 64 tipine veriyordu şuradaki 273'e ve şurada toplam işlemini biz bu şekilde yapabiliyorduk. O şekilde ilerleyebiliyorduk diyoruz. İkinci örneğimiz de bu şekilde. Hemen kalkıyorum şu ikinci örneği bakın. Ctrl C ile önce bir kopyalayalım. Sonra yorum satırını alalım ki GitHub'dan siz inceleyin. Geldik şu üçüncü örneğimizin altında bize ne soruyormuş. Şurayı boşaltalım. Şimdi dikkat ederseniz burada yine dediğim gibi yani buradaki uygulamalarımız şimdiye kadar konuştuğumuz konuların bir tekrarı gibi oluyor ama dediğim gibi yani program yapıları, işte kontrol yapıları, sonra döngüleri falan gördükten sonra gerçek hayatı daha uygun örnekler üzerinde konuşacağız. Şimdi burada bir tane age değişken tanımlamışız. Sonra bir tane constant tanımlamışız. Şuradaki olayımız ne olur acaba? Bu programı çalıştırdığımız zaman ne alacağız? Ctrl C diyorum. Ctrl V dedim. Daha kaydetmeden bunun üzerine biraz konuşalım.
Çünkü kaydedersek bize bir şeyler gösterecek. Oradan kopya çekmeden bu olaya baktığımızda şimdi şurada bir ne var? Değişken. Şurada ne var? Constant. Ne yapıyorum ben? Bu değişkeni diyorum ki constant'a assign etmişim, atamışım. Ve ben burada my age ile ilgili, yani constant ifade ile ilgili ne görürüm? Burada arkadaşlar constant ifade ile ilgili bir şey görmeyiz. Çünkü kaydeder kaydetmez hata alacağız. Kaydediyorum. Bakın hatayı verdi. Ne konuşmuştuk biz? Değişkenler runtime'a, yani çalışma zamanına aitti. Constant ise compile time'a, yani derleme zamanına aitti. Biz derleme zamanında o sabitin ne olduğunu biliyorduk Go'da. Ancak burada ne yapıyoruz? Runtime'da olacak olan bir ifadeyi kalkıp değişkene atıyoruz. O nedenle ne oluyor arkadaşım? Burada hatayı aldık. Bakın şunu değişkenden direkt siliyorum. Değişkeni direkt sildim. Şuradaki 40'ı olduğu gibi constant olarak atıyorum. Ve ne oluyor? Hatadan kurtuluyorum. Çünkü artık şuradaki sabiti belirlemek için ben herhangi bir değişkene falan ihtiyacım yok. Arada herhangi bir değişken yok. Ve çalıştırdığım zaman burada görmüş olduğunuz gibi değişkenin değerini ve veri tipini ne yapıyoruz? Bu şekilde görüyoruz. Yani çıkarmamız gereken ana fikir ne? Constant, compile time'a, variable, runtime'a ait. Ctrl C ile kopyaladık şunu. Şurayı şöyle bir yorum satırına alalım tekrar. Geldik. Şöyle bir sabitlerde shadowing kavramı çalışır mıymış? Acaba shadowing neydi? Hatırlıyor muyuz? Değişkenlerden shadowing ne olduğunu? Umarım hatırlamıyoruzdur. Bakın şu şekilde oluşturayım. Shadowing neydi? Şimdi geldik main fonksiyonumuz içerisindeyiz. Şurayı bir temizleyelim ve ne diyelim burada? Bakın şöyle bir önce shadowing kavramını anlatayım, tamam mı? Variable'dan. Var x diyorum ki arkadaşım şöyle 14 şeklinde bir sallıyorum kafadan. Ne yaptım? Bir sabite atadım. Hatta şunu şöyle main fonksiyonumuzdan da önce tanımlayalım bu değişkeni. Sonra ne diyeyim? Dikkat ederseniz burada şuradaki var keyword'ünü yazmak durumundaydık, değil mi? Çünkü pakette bir tane değişken yazıyoruz burada. Sonra da geliyorum arkadaşım. Main fonksiyonun içerisine diyorum ki şöyle Yine bu kez var x diyorum. Yine aynı şekilde. Bu kez ne olsun? 24 olsun. Sonra da fmt, şuradan hemen fmt printf diyelim. Fark etmez. Buradaki x değerimizi print edelim. Acaba buradan biz ne alıyorduk? Kaydediyorum. Kaydettikten sonra hemen go run main go dedik. Ne oldu? Dikkat ederseniz şöyle 24 şeklinde değerini aldık. Neden? Ne yapıyordu burada shadowing dediğimiz olay? Şuradaki, dikkat ederseniz fonksiyon içerisindeki x şuradaki global x'e ne geliyordu? Daha baskın geliyordu. Ve ne yapıyordu şuradaki x'i? Gölgeliyordu, değil mi? Şimdi aynısını de sabit için yapalım. Constant için de yapalım. Bakın const x diyoruz. Sonra burada const x olarak tanımladık. Kaydediyorum. Geliyorum burada çalıştıralım. Go run main go şeklinde. Ne oluyordu? Dikkat ederseniz yine şuradaki değerimizi biz sabit olsa dahi 24 alıyoruz. Neden? Çünkü shadowing kavramı constant'larla da aynı şekilde çalışıyor. Geliyoruz. Şuradaki örneğimizi de tamamladık artık. Yorumu aldık burayı. Şuradaki yine şu template'imizi kopyalayalım. Ctrl C ile 5. örneğimiz için yapıştırdık. Şu altı boşaltalım ortayı. Ne diyor burada? Bir tane 4 olan bir constant varmış. 5.4 olan başka bir constant varmış. Acaba x artı y bize ne veriyormuş? Gelelim, bakın olduğu gibi tamam tanımlayalım. Const x ne demişiz? 4 demişiz. Sonra const y ne demişiz? 5.4 demişiz. Gelelim. Ne yapıyorduk burada arkadaşım? Fmt.printf diyelim. Bakın yine neyi göstersin bize? Önce veri tipini göstersin. Sonra da değerini göstersin. Neyin? X artı y'nin bu kez. X artı y. Tabii hemen buradan itirazların gelmesini bekliyorum. Hocam x artı y, x artı y ne oluyordu? Çünkü bunlardan bir tanesi integer gibi görünüyor. Diğeri float gibi görünüyor. Biz x artı y yapmaya çalıştığımız zaman burada hata almaz mıydık?
Çalıştırıyoruz. Herhangi bir hata almıyoruz. X artı y'nin float 64 olarak gözüküyor. Değer olarak da 9.4 olarak gözüküyor. Bunun içerisinde ne yapmıştık biz? Konuşmuştuk değil mi? Buradaki x'im ne? Const. Şimdi konuştuğumuz anda const bu ne durumda şu an? Const typeless durumunda. Const y de o da ne durumda? O da typeless durumunda. Geliyor. Bizim neye ihtiyacımız var burada? Burada x ve y'nin toplanmasına ihtiyacımız var. X ve y'nin toplanması için ne yapıyor? Var olduğu yerde sanki type conversion yapıyormuş gibi x artı y'ye, yani şuradaki x'imizin veri tipi burada float 64'e geliyor. Yoksa bu toplam olmaz zaten. Tamam mı? Burada float 64 haline gelip toplam işlemi ona göre yapılıyor. Yani şurada ne yapıyor arkadaşım? X'in ne diyelim? Veri tipi float 64 olduğu yerde. Tabi eğer bundan sonra biz gelip şurada Ctrl C diyorum bakın. İki tane önce x için sonra da y için veri tiplerine bakalım. Acaba ne göreceğiz? Kaydediyorum. Bakın. Çalıştırıyorum. Şuralara şöyle ters slash n yerleştirelim. Ters slash n ve ters slash n. Kaydediyorum bakın. Şimdi daha iyi göreceğiz. Çalıştıralım. Şimdi şurası float. Bakın şurada biz tekrar ne alıyoruz? Integer alıyoruz. Şurada tekrar float alıyoruz. X'in veri tipi integer. Peki nasıl oluyor hocam bu? Şimdi geldik. Burada dediğim gibi ne yapması gerekiyor? Toplanması gerekiyor. Bu iki işlemin toplama işleminin yapılması için şuradaki typeless component'ın ne olması lazım? Burada float olması lazım. Ancak şurada bizim herhangi bir şekilde typeless component'ı başka bir float değerle topluyor muyuz? Hayır. Buradaki x'i göstermek için ne veriyor o zaman? X'e var olan default tipi veriyor. Çünkü şurada veri tipini görmeyi istiyorum. Burada veri tipinde kalkıp şurada tipsiz, veri tipsiz yazamayacağına göre ne olacak? Buraya bir default olarak varsayılan veri tipini verecek. O nedenle şurada x'in veri tipi integer olarak görünüyor. Bu şekilde düşünebiliriz. Hemen şurayı bir temizleyelim.
Mesela bu uygulama arkadaşlar basit gibi görünmesine rağmen gerçekten yani Go açısından çok önemli bir veri tipi kavramı üzerine gayet zor bir örnek aslında. Şimdi geldik. Bunu önce bir kopyalayalım, lazım olacak bize. Sonra da yorum satırını aldık. Geldik artık son 6. uygulamamıza. Yapıştıralım. Şu ortayı boşalttık. Ne diyor bize? Const x'miş. Tamam, bir tane float 64 şeklinde bir sabit tanımlamışız. Sonra da y'ye 4 demişiz. Y'ye 4 artı x demişiz, pardon. Y ne olacak diyor. Güzel bir örnek yapmışım bakın yine. Şunu silelim şuradan. Geldik. Ne diyor arkadaşım? Bir tane x sabitimiz varmış. Bu kez bunun veri tipini direkt belirtiyormuşuz. Float 64 şeklinde. Ve neymiş bu? 6.4'müş. Bakın bunun veri tipi var dikkat ederseniz. Bu ilk şu anda bile typeless değil. Veri tipimiz var. Sonra geliyoruz. Y değişkenini oluşturuyoruz bu kez. Dikkat ederseniz y değişkenini oluşturuyoruz şöyle. İlk değerini de atıyoruz. İlk değeri de neymiş? 4 artı x'miş. 4 artı x'miş. Şuradaki bize y'nin ne olacağını soruyor. Hemen şunu kopyalayalım. Y'nin ne olacağını soruyor. Şimdi kaydetmiyorum. Kaydedersem bana ipucu verir. Önce düşünelim. Şu bir float bir değer değil mi? Tamam. Buradaki float bir değer ne yapacak burada? Integer bir sabitle, integer bir ifade ile toplanıyor ve şuradaki y ne oluyor? Şimdi şurası float 64 olduğu için, burası integer olduğu için buradaki sayı kendiliğinden nedir? Constant'tır değil mi? Constant kendisi ne yapıyor? Şuradaki float 64'e göre ayarlıyor ve float veri tipine geliyor. 6.4 burada, 4 de burada, 10.4 burası. 10.4 nedir? Float bir değerdir. O nedenle bu y'nin de veri tipi float olacaktır. Bakalım doğru mu? Kaydediyorum. Bir hata almadık. Çalıştırdık. Görmüş olduğunuz gibi float 64 ve 10.4 değeri bu şekilde. Dediğim gibi arkadaşlar bu dersimizde basit uygulamalar yapmaya çalıştık. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.